Efendim şimdiki misafirim de astroloji danışmanı ve eğitmeni Pınar Gürel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Siz nasılsınız Safiye Hanım?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Pazartesi yepyeni bir hafta.
Evet.
Yepyeni güzel bomba gibi böyle haftaya başlamak istiyoruz.
Bugün konumuz çok güzel. Güzel, eğlenceli bir konu var bugün gündemimizde.
Valla ben de öğrendiğime çok sevindim. Siz geçtiğimiz haftalarda da Merkür Retrosu'ndan bahsetmiştik.
Evet.
Konuşmuştuk, birazcık canımız sıkıldı.
Hı hı.
Biraz zorlayıcı süreçlerden geçeceğimizi söylediniz. Hem ülke olarak hem tüm burçlar olarak.
Evet. Hı hı.
Şimdi Venüs'ün bize güzel etkileri olacakmış.
Evet. Evet.
Heyecanla ağzınızdan çıkacakları duymayı bekliyoruz. Önce ülke gündemini yorumlayalım.
Hı hı.
Sonra efendim tüm burçlar ekranları başınızda kalın. Çünkü Pınar Hanım sizin için tüm burçların Venüs'ün tüm burçları olan etkisini teker teker anlatacak.
Evet.
Önce ülke gündeminden başlayalım.
Şimdi bu Venüs Retro'dan önce biraz bahsedelim Safiye Hanım. 1,5 aydan beri biraz gerçekten tüm burçları zorladı. Retro demek gezegenin hızını yavaşlatması demek. Bu da şuna sirayet ediyor yaşamlarımızda gezegenin konularında yavaşlama. Mesela Merkür Retro'da imzalar geç çıkıyor. Venüs de 10 Mayıs tarihinden itibaren, yani 1,5 aydan beri retro daha yeni ileri hareketine başladı. Ve son 1,5 aydan beri Venüs'ün anlamları olan ilişkiler, parasal konular, güç, tayin etmek istediğimiz ne varsa, parasal konular da aynı şekilde birazcık yavaşladı. Uyumu, ahengi, diplomasiyi hayatımızda var etmekte birazcık zorlandık. Ve aslında Venüs İkizler Burcu'nda geri gidiyordu. Venüs İkizler Burcu'nda enerjisi çok güzeldir. Çok hareketli, eğlenceli, hayatın keyfini almayı bilir aslında. Fakat şu dönemde ilişkilerde alınganlıklar, yanlış anlaşılmalar, kaprisler ve hatta maalesef aldatmalar, yalan tabirler.
Eyvah. Eyvah.
Çünkü Venüs İkizler Retro'nun gölge tarafları bu. Farklı beyan söylemleri. Bunlar gündeme geldi. Mesela ilk defa yeni işe başlanan konularda parayla alakalı. Şimdi Venüs Retro olduğu için bu sefer parayla alakalı anlaşmazlıklar yaşanmış olabilir. Fakat Merkür Retro için söylediğimiz şeyi Venüs için de söyleyeceğim. Venüs Retro'da bir yeni işe başlandıysa ya da bir evlilik, bir ilişki, bir yatırım yapıldıysa maalesef geçmiş olsun.
Eyvah.
Geçmiş olsun.
Şimdi Merkür Retrosu için dediniz ki 15 Temmuz'a kadar yeni kararlar almayın, evlenmeyin, birazcık bekleyin.
Evet, evet.
Şimdi ne yapacak izleyicilerimiz?
Şimdi Venüs Retro bitiyor ama bir yandan da Merkür Retro'ya yakalandık. Şu an gökyüzünde 4 tane gezegenin retrosu var. Yani Venüs bitti, bir tanesi aradan çekecek ama 3 tane daha retro.
Eyvah.
Şimdi Venüs ileri harekete başladı daha birkaç gün önce.
İlişkiler, kaprisler, bu parasal konularda aldanmalar, yanlış kararlar bitecek. Ama ben hep şunu söyledim. Venüs İkizler Burcu'nda, yani Merküryen bir burçta geri gidiyordu. Aslında daha Merkür Retro başlamamışken bile, sadece Venüs İkizler'de retro iken bile sanki biz onu çakma bir Merkür Retro gibi yaşadık, hissettik.
Merkür gibi mi anladık? Ya hissettik. Peki ne olacak şimdi?
Evet. Şimdi açıkçası burçlarla alakalı enerjiler çok güzel. Son 1,5 aydan beri biraz sonra anlatacağım. Yaşadıkları tıkanıklıklar Ağustos'un başına kadar, 7 Ağustos'a kadar çok eğlenceli ve tıkır tıkır hızlı bir şekilde ilerleyecek.
Güzel şeyler olacak 7 Ağustos.
Güzel şeyler olacak.
Ay hadi inşallah.
Ülke gündemiyle alakalı da konuşacak olursak eğer, İkizler Burcu bizim ülke haritamızda sağlık konularını, hastane konuları, şifa konularını ilgilendiren bir alanda.
Hı hı.
Son 1,5 aydan beri bakın ne kadar zorlanmalardan geçtik ülke açısından.
Ya.
Şimdi artık 7 Ağustos tarihine kadar buralarda da gözle görülür iyicil etkilerin geleceğini umuyorum. İnşallah gerçekleşir.
Hadi inşallah. Efendim şimdi tüm burçlar ekranları başındasınız. Sevgili Pınar Gürel bize Venüs artık dedi ki retrodan çıkıyor, ilerleyecek. Güzel enerjiler var dedi. Bakalım tüm burçlara etkisi ne olacak Venüs ilerlemesinin? Aşk bekleyenler, sağlık bekleyenler, para isteyenler, kariyer bekleyenler hepsini sizin için burç burç sevgili Pınar Gürel yorumlayacak.
Para isteyenler. Evet.
Hadi başlayalım ilk burcumuzla.
Başlayalım. İlk burcumuz Koç ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, son 1,5 aydan beri beklenen haberlerde, beklenen evraklarda, imzalarda hep gecikme yaşadılar. Benim etrafımdaki koç ve yükselen koçlarda da bunu gördüm. İşte bir tapu müdürlüğünde bir işi olacak, imza çıkması lazım, yapamadı.
Eyvah.
İşte başka bir mahkeme kanalından yapamadı. İş yerinde patrondan bir imza bekliyor, alamadı.
Hı hı.
Çünkü Venüs onların zihin dünyası, iletişim, evraklar, imzalar alanında geri gidiyordu. 1,5 aydan beri. Biraz böyle sanki ters rüzgara gitmek gibiydi onlar için. Şimdi artık bundan sonra 7 Ağustos'a kadar bu alan çok hızlanacak. Düşünceler hızlanıyor. Hızlı düşünceleri yakalamak mümkün olacak. Yani aklına bir fikir geldi, tak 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 onu hayatında görünür bir forma dönüştürebilecek. Eğitim hayatı olan ya da öğrenci olan koç ve yükselen koçların o alanda da güzel enerjiler gündeme gelecek. Seyahat alanı mesela orası. Birçok koç ve yükselen koç şu dönemde tatil ve seyahat alanı da yapabilir. Kardeşler, yakın çevre, akrabalar, buralardaki muhabbetler çok eğlenceli bir hale gelecek. Yakın çevreyle olan ilişkisinde merak, heyecan, eğlence, güzel, bayağı mobil hayatı hareketleniyor koç ve yükselen koçların.
Koç hızın burcu aslında değil mi? O kaybettikleri heyecanı şu anda geri yakalıyor sevgili koçlar.
Evet, hız burcu. Evet. Zihin dünyası bile yavaşlamıştı, artık her şey hızlanmaya başlıyor yeniden.
Güzel. Sıradaki burcumuz.
Boğa ve yükselen boğalar.
Sevgili boğalar, son 1,5 aydan beri hak verecekler şimdi söylediğimi duyunca, para alanında çok gecikmeler yaşandı. Şimdi diyebilirler ki para zaten pandemiden çıktık, hani eski ivmesinde değil ama olsun. Gelecek diye garanti gözüyle baktıkları paralarda bile son 1,5 aydan beri tıkanıklıklar oldu.
Gelmedi mi?
Engellenmeler oldu.
Hı hı.
Mevcut gelirinde düşüşler olmuş olabilir mesela. Hak edişlerini alamamış olabilir. Fakat artık şimdi bugünden itibaren 7 Ağustos tarihine kadar para alanı çok hareketlenmeye başlıyor. Parasal imzalar, parasal kararlar daha görünür olacak boğa ve yükselen boğalar için. Bunun sonucunda da kendine olan güveni çok güzel yerine getirecek.
Sevgili boğalar, Venüs'ün ilerlemesiyle para akıyor size diyebiliriz.
Evet, diyebiliriz. Her haberden, her konuşmadan kendilerine fayda sağlayabilirler.
Hadi inşallah sıradaki burcumuzu yorumlayalım.
Evet. İkizler ve yükselen ikizler ki zaten Venüs İkizler Burcu'nda geri gidiyordu Safiye Hanım. Son 1,5 aydan beri Venüs Retrosu'nda en çok duran onlar oldular. Yani aslına bakacak olursanız ikizler, Başak, Yay ve Balık, Başak ve Balık çok durmuştu bu dönemde. Şimdi artık ikizlerin gündemi her anlamda parasal konu, ilişki, mesela ilişkilerdeki tıkanıklıkları çözebilecek. Kendilerindeki o flörtöz etkiler, hayattan aldıkları keyif, eğlence, mesela koç gibi tatil planları, arkadaşlarıyla sosyal mekanlarda eğlenceli olaylar sevgili ikizler ve yükselen ikizlerin gündemine gelecektir.
Hı hı. Sevgili ikizler için tüm kapalı kapılar açılıyor efendim sizin için. Oh, ne kadar güzel başladık enerjilere.
Evet. Bence işte gökyüzünde hiçbir zaman hep çok kötü ya da hep çok güzel bir şey yok Safiye Hanım. Şimdi Venüs Retro'yu 1,5 ay boyunca sabrederek, sebat ederek yönettik. Şimdi bundan sonra ödül zamanı. İkizler Burcu'nda geri gidiyordu. İkizler Burcu'nun çok rahat bir döneme.
Severek dövüyor birazcık.
Evet, biraz öyle oluyor.
<laughs> Hadi bakalım diğer burcumuzu yorumlayalım.
Yengeç ve yükselen yengeçler hep hem kendi burçları hem de yükselenleriyle dinlemeleri çok önemli. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler 1,5 aydan beri biraz kendi kabuklarına fazlaca çekilmişlerdi. Aslında yengeç zaten o motivasyonda bir enerjidir, o motivasyonda bir burçtur. Hani kendi kabuğunun da sert olması, içerideki o yumuşaklığı göstermez çok fazla. Göstermek istememesinin sebebi ya kırılırsam, hani hassas diye de biliniyor ya. Şimdi yengeçler Venüs Retro'dan da maalesef tam da bununla alakalı darbe yemiş olabilirler. Yani yalan beyanlar, sansasyonel ilişkiler, Hayatında olan güvendiği bir dost ya da gönül ilişkisinin onu kandırdığına ya da yanılttığına dair enerjiler, kalp kırıklıkları yaşanmış olabilir. Onlar geride kaldı artık.
Hı hı.
Bundan sonra sevgili yengeç ve yükselen yengeçler için kendini çok güzel şifalandırma süreci.
Güzel.
Evet, mesela ne kadar yoğun tempoda çalışıyor olursa olsun 1-2 saat, 1-2 gün sevdiğiyle, ailesiyle bir su kenarında bir özel alan, bir zaman yaratırsa kendine çok güzel şifalanmaya ulaşabilir bu dönemde.
Sevgili yengeçler için efendim kendinizi ödüllendirme zamanı o zaman.
Evet, evet.
Hadi bakalım. Diğer burcumuzu yorumlayalım.
Aslan ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar son 1,5 aydan beri arkadaşlık anlamında sınandı. Sosyallikten kendini çekmek zorunda kaldı. Kalabalıklar içinde adeta insanların ikinci yüzlerini görmüş olabilir. Sevgili aslan ve yükselen aslan. Gene Venüs ikizler retrosunun gölge tarafı olan yalan beyan, yanıltma, kandırma olaylarını arkadaşlar çevresinden almış olabilir. Şimdi bu anlamda biraz enerjiler fazla, hani biraz demeyeyim, oldukça düzelmeye başlayacak. Geçmiş 1,5 aylık dönemde belki ilişkilerde de dur kalklar yapmış olabilir. Artık daha hız alacaklar bu süreçte. Arkadaşlık ilişkilerini onarma şansı var. Küslükleri giderme şansı var. Onun dışında mesela geleceğe çok daha sağlam bakacaklar. Geçmiş 1,5 ayda birazcık karamsarlık, para korkusu vermiş olabilir sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Bunları çok güzel onarabilecekler. Ve son olarak çalışan aslanların da kariyer gelirlerinde güzel sıçrayışlar gündeme gelebilir.
Buyurun. Güzel. Aslan bayağı şanslı gözüküyor.
Evet, iddia zamanı başlıyor.
Aslanlar o zaman kalp kırgınlıklarını gideriyor.
Gideriyorlar, evet.
Hadi inşallah. Diğer burcumuza geçelim.
Aslanlardan sonra Başak ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar son 1,5 aydan beri biraz güven, özgüven anlamında sınandılar. Yani aslında ister çalışan bir Başak olsun, ister çalışmayan bir Başak olsun ama ne kadar kendini başarıyla yansıtmak istediyse bu son 1,5 ayda o kadar zorlanmış olabilir.
Hı hı.
Yani aile büyükleriyle, aynı evi paylaştığı insanlarla sözel çatışmalar, yanlış anlaşılmalar yaşanmış olabileceği gibi aynı zamanda çalışan Başak ve yükselen Başaklarda patronlarıyla, otorite figürleriyle, bağlı oldukları insanlarla olan ilişkilerde biraz sevgi konusunda, yani acaba ben burada sevilmiyor muyum tarzında ikilemde kalmış olabilirler ya da kendilerini başarıyla göstermek anlamında zorlanmış olabilirler. Süreç bitti artık. 7 Ağustos'a kadar bu alan hızlı ilerleyecektir.
O zaman Başaklar için kariyer zamanı diyelim.
Kariyer zamanı, yeni teklif zamanı belki de.
Hadi inşallah.
Yeni fırsatlar gündeme gelebilir.
Diğer burcumuza geçelim Başaklardan sonra.
Sevgili Başaklardan sonra geldik terazi ve yükselen terazilere. Sevgili teraziler bu Venüs retro iken geçtiğimiz 1,5 aylık dönemde biraz ilişkilerdeki o hani Venüs retronun anlamını en has, saf şekilde yaşayan burçlardan biri oldu. Yanlış anlaşılmalar, alınganlıklar, plan bozulmaları mesela başkalarıyla beraber ortak hareket ettikleri noktalarda engellenmeler gündeme gelmiş olabilir.
Hı hı.
İlişkilerdeki diyaloglarda biraz tıkanıklıklar. Onun dışında mesela mevcut bir mahkemesi davası olan terazi ve yükselen terazilerin o alandaki akış yavaşlamış olabilir. İlişkilerinde hız almak isterken aslında durmak zorunda kalmış olabilir. Yani hem yakın arkadaşı hem gönül dostu, gönül arkadaşlığı yaptığı insanla beraber biraz hani nereye gidiyor bu ilişki diye bir cümle vardır ya tabir. Onu söylemiş olabilir kendisine ama artık bundan sonra hızlanıyor. Önümüzdeki bir aylık dönemde ilişkisini en dolu dolu, keyifle, eğlenceyle yaşayacak burçlardan biri de terazi ve yükselen teraziler.
Hadi inşallah. Demek ki teraziler biraz hız kesmiştiniz. Şimdi tekrar ivme kazanma zamanı.
Evet, aynen.
Terazilerden sonraki burcumuz.
Akrep ve yükselen akrepler. Akrepler de son 1,5 aydan beri dışarıdan bekledikleri paralarda tıkanmışlardı.
Hı hı.
Yani birine borç vermişse alamadı. Beklediği bir para varsa gelemedi. İşte bankaya bir kredi başvurusu yapmak istiyorsa uygun şartlar olmadığı için ilerleyemedi örneğin. Onun dışında Venüs Retro'yu misafir ettiği alan ilişki krizlerini de çok içeriyordu.
Hı hı.
Demin o bahsettiğim aldatmalar, işte kandırmalar, kıskançlıklar, etik olmayan bir takım davranışlarla da yüzleşmiş olabilir sevgili akrep ve yükselen akrepler.
Hı hı.
Artık kriz dönemi bitti diyebilirim. Enerjiler daha hızlı akacak. Artık hayattan istediğini koparma zamanı.
Güzel.
Akrep ve yükselen akrepler için.
Akrepler birazcık yoruldunuz, üzüldünüz. Şimdi artık güzel enerjiler geliyor.
Evet, enerjiler güzelleşiyor.
Hadi bakalım akreplerden sonra.
Yay ve yükselen yaylar.
Hı hı.
Sevgili yaylar da aslında Venüs'ün anlamı olan ilişkileri, dostlukları ve bununla beraber en yakınım, en büyük düşmanım olabilir mantığını yaşadılar geçmiş 1,5 aylık dönemde. Hayatındaki çok yakın bir arkadaşla, dostla veya eşiyle ilişkisinde problemler yaşanmış olabilir.
Hı hı.
İlişkide sevgiyle ilgili, beraberlik ruhuyla alakalı, tutkuyla alakalı azalmalar ve bunun akabinde taraflardan birinin uzaklaşma durumu gündeme gelmiş olabilir. Yay ve yükselen yaylar için bu alanda sınanmıştı. Çünkü Venüs onların ilişki alanında geri gidiyordu. Şimdi artık burada enerjiler hızlanmaya başlıyor. Yeni bir ilişki veya mevcut ilişkide hareket, daha mutluluk güzelleşecek bu dönem.
Hadi güzel.
Çok sosyalleşecek yay ve yükselen yaylar.
Yaylara aşk var.
Aşk, hatta belki de ilişkide daha da ileriye gitme, evlilik kararı.
Evlilik. Aa, yaylar evleniyorsunuz.
Tabii ki.
Hadi bakalım.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Diğer burcumuza geçelim.
Yaylardan sonra Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Sevgili Oğlaklar, son 1,5 aydan beri biraz gündelik sorumluluklardan çok yorulmuş olabilirler Safiye Hanım.
Hı hı.
Gene çalışan bir oğlak olsun ya da çalışmayan bir oğlak olsun fark etmez. Günlük hayatın temposu onları birazcık yormuş olabilir gerçekten. Hayatı yakalamakta zorlanmış olabilir. Bununla beraber zihinsel anlamda da, yani kafaca da kaygı tarafına, vesvese tarafına, unutkanlık tarafına gitmiş olabilir. Şimdi bir defa zihin rahatlıyor. Her şeyden önce oğlak ve yükselen oğlaklar için. Onun dışında gündelik hayattaki o motivasyon geri geliyor. Normalde bir saatte yaptıkları bir işi 15-20 dakikada o gelen canla beraber kendilerine kotarma fırsatları var. Çalışan oğlak ve yükselen oğlakların da bu dönemde iş alanındaki aksaklıklar geride kalıyor. Mesela çözülüyor.
Çözülüyor her şey. Harika.
Evet, çalışan oğlaklar için mesela yükselen oğlaklar için geçmiş 1,5 aylık dönemde beraber aynı işi yaptıkları meslektaşlarıyla da sorunlar yaşanmış olabilir. Arkadan iş çevirmeler, etik olmayan tavırlar, bunlar da artık bitiyor ve iş alanında yeni maddi fırsatlarla beraber proje artışları da gündeme gelebilir.
Oğlaklara yeni kan geliyor diyebiliriz.
İş için zaten evet çok motive oldukları için bu alanda daha da keyifle çalışırlar.
Hadi inşallah. Oğlaklardan sonra kovalar.
Geldik kova ve yükselen kovalara. Kova ve yükselen kovaların Safiye Hanım şu son 1,5 aylık dönemde aslında ışıklarını, yaşamsal canlılıklarını yansıtmak isterken birazcık engellemelerle karşılaşmış oldukları olaylardan geçmiş olabilirler. Yani aslında çok mutlu hissetmek anlamında motivasyon güzel, fakat karşılarındaki insanlar onları olumsuz etkilemiş olabilir. Şimdi artık 7 Ağustos tarihine kadar bugünden itibaren kendinize olan güven yeniden geri geliyor. Girdiğiniz ortamlarda dikkat çekiyorsunuz, ışığınız parlıyor. İddialı bir dönem. Kova ve yükselen kovalar.
Güzel.
Hatta 1,5 ay değil, daha uzun dönemine gidersek son 1,5 yıldan beri aslında çeşitli problemlerden dolayı biraz geri çektiklerini biliyoruz kovaların. Ama artık o iddia yeniden kendinden bahsetme gündeme gelecek kova ve yükselen kovalar için aşk hayatı hareketleniyor.
Güzel.
Ebeveyn olan çocukların çocuklarıyla olan ilişkileri çok keyifli, tatillere gidilebilir, sohbetler eğlenceli bir hale gelebilir. Çocukların eğitim hayatıyla ilgili güzel dönüşler gündeme gelebilir. Mesela şimdi sınav sürecindeyiz örneğin.
Hı hı.
Çocuğu olan kova ve yükselen kovaların da çocuklarla ilgili eğitimden güzel haberleri gündeme gelebilir.
Aa, hadi güzel haberler kovaları bekliyor.
Örneğin.
Yaşam enerjiniz tekrar geliyor sevgili kovalar.
Yükseliyor. Evet.
Diğer burcumuz ve son burcumuz balıklar.
Son balık. Balık ve yükselen balıklar. Son 1,5 aydan beri Zannedersem biraz yalnızlık hissini duydular sevgili balık ve yükselen balıklar.
Çok da duygusallar.
Çok duygusallar. Evet, ben de bir balık burcuyum. Son 1,5 aydan beri daha ziyade evde zaman geçirmeye dair güçlü motivasyonlar hissetti ama evde bile aslında hani çok da kalabalık olmaya gerek yok. Yanımda birkaç kişi olsun, ben onlarla mutluyum kafasındaydı. Şimdi artık 7 Ağustos'a kadar bugünden itibaren gene evde olmak isteyecek, ailesiyle olmak isteyecek fakat o yalnızlık, vesvese, birazcık bilinçaltından gelen travmalar canlanmıştı balıklar için. Onlar artık bitecek, daha eğlenceli. Venüs ev alanlarından geçecek Safiye Hanım. Evi güzelleştirmek isteyebilirler. Evde dekorasyon değişikliği yapmak isteyebilirler. Mesela ben de bir balığım ve gerçekten evde değişime gidiyoruz ve hani bunu bilerek değil, motivasyonu o şekilde hissettiğim için olay denk düştü. Diğer yükselen balık ve balıklar da bunu hissediyor olabilir. Eve biraz para harcayarak da olsa güzelleştirme, mekanları canlandırma güzel gelişecektir sevgili balık ve yükselen balıklar için.
Balıklar için de ev anlamında mutluluk.
Evde mutluluk, ailede mutluluk. Evet, güzelleşme çalışmaları.
Vallahi çok güzel enerjiler verdiniz.
Evet, bugün haberler güzeldi.
Harika efendim. 7 Ağustos'a kadar gerçekten çok güzel enerjiler burçları bekliyor dedi sevgili Pınar Gürel.
Evet.
Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz için.
Ben çok teşekkür ederim ev sahipliğiniz için, çok sağ olun.